Değerli takipçilerim, bugün günlerden 28 Ekim 2024 Pazartesi. Burası Hatay ili İskenderun ilçesi Bitişik Mahallesi. Burada geçen sene zeytin bahçemize sert bir budama yapmıştık arkadaşlar. Sert budama. Çizikler atmıştık. Ağaçlarımızın diplerine çizikler atmıştık. Bu sene de bu sert budamanın üzerine atılan çizikler sonrasında çıkan çizik altlarındaki sürgünleri seyretme yaptık arkadaşlar. Tamamını bitiremedik. Şu anki fotoğrafını çektiğim ağaç sert budama sonrası atılan çiziklerden sonra oluşan sürgünler. Evet, burada böyle arkadaşlar. Diğer ağaçlarımıza da bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, gövdede komple bir sürgün, yoğun bir şekilde sürgün patlatmış. Şimdi bunlar üzerinde arkadaşlar seyretme yapacağız. Canlı, düzgün olan dalları bırakacağız. Cılız olan, işe yaramaz olan dalları da keseceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz sürgünlerimizi. Gayet güzel sürgün vermiş. Bunlardan şimdi ağacımızı tekrar şekillendireceğiz arkadaşlar. Bu bahçemizin videosunu çekmiştik daha önce. Sert budama yaparken. Evet arkadaşlar. Bahçemizde durum böyle. Bugün ben biraz burada seyretme yaptım arkadaşlar. Şimdi onları da size göstereceğim videoda. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar da seyretme yapacağız. Üst taraflarda birkaç kol bırakmıştık. Sert budama yaptık ama ağaç tamamen yok olmasın diye bu sene keseriz diye birkaç dal bıraktık. Ama gördüğünüz gibi çok yüksek. Boyumuz yetmesi mümkün değil. Bu şekilde sert budama ve yeni sürgünler oluşturduk arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde. Biraz yüksekten olmuş sürgünler ama olsun. Daha önce bu bahçemiz arkadaşlar bakımsızlıktan kavak ağacı gibi olmuştu ağaçlar. Yukarıya doğru gitmişti. Alt tarafları bomboştu. Ve şallaşmıştı ağaç artık. Elimizle büktüğümüz zaman çıtır çıtır kırılıyordu yani. Ama şimdi görüyorsunuz altlarda komple sürgünler çıktı. Ağaç kendini topladı. Geçen sene biz buraya ayrıca ilaç da attık. Hayvan gübresi verdik. 15-15-15 gübre verdik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yoğun bir sürgün var. Aynı şekilde. Geçen sene sert budamadan sonra yaptığımız macunlar arkadaşlar, görüyorsunuz kestiğimiz yerlere kırmızı macunlar. Bugün de arkadaşlar ben şöyle uzaktan da göstereyim. Şu gördüğüm ya, bak, budama yapılmayan ağaçlar bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, budama yapılmayan ağaçlar. Bunları yetiştiremedim. Bugün de budama yaptığım, seyrelttiğim sürgünleri, seyrettiğim sürgünler bunlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdan artık güneş görebiliyor sürgünler. Gayet güzel oldu. Bunlar artık biraz büyüdüğü zaman tekrar bir şekil vereceğiz. Tekrar bir seyretme yapacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün bunları ben seyretme yaptım. Burada da aynı şekilde çok yoğun sürgün vardı burada. Yine de biraz fazla bıraktık. Şubat ayında yine kontrol ederiz arkadaşlar. Yine o zamana kadar bu sürgünler biraz daha kendini toplar. Şu dipteki dalları geçici olarak bıraktım. Daha sonra onları keseceğim. Onları gücünü alıyor ağacın. Bakacağım verimine göre. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde seyretme yaptım. Bu ilk seyretme. Bundan sonra yine bir seyretme daha yaparız. Muhtemelen birkaç seyretme daha yaparız. Çünkü geliştikçe